Herkese merhaba arkadaşlar. Bizler Hira ve Orhun'un tatlı tatlı yakınlaşmalarını izlerken arka planda kötülükler devam ediyor. Hira son zamanlarda gerçekten çok mutlu. Hira Orhun ile ilgili hayaller kuruyor ve Hira artık bir ailesi olduğunu düşünüyor. Ama Saadet şeytanı bir plan yaparak para için Hira'nın mutluluğunu bozmak istiyor. Neyse ki Orhun Saadet Eroğlu'nun kuyruğundan tuttu. Orhun Saadet Eroğlu'nun geçmişte aile şirketinde bazı yolsuzluklar yaptığını öğrenecek. Zaten Orhun'un adamı Yavuz geçmişte şirkette çalışan bir adamı buldu. Orhun bir kez daha Saadet Eroğlu hakkında şüphe etmekte haklı olduğunu anlayacak. İyi kalpli Hira bir ailesi olduğunu ve hayatta yalnız olmadığını düşündüğü için çok mutlu hissediyor. Maalesef Hira'nın yanında olan ve Hira'yı korumaya çalışan tek bir kişi var, o da Orhun Demirhanlı. Şeytan Saadet'i bulup getiren de Orhun Demirhanlı oldu. Bu kadının yaptıklarını ortaya çıkarması gereken de bence Orhun Demirhanlı. Orhun Saadet'in para için kardeşini öldürttüğünü ortaya çıkarmalı. Orhun Hira'nın bir de Saadet tarafından zarar görmesine ve hırpalanmasına kesinlikle izin vermemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Orhun araştırmalarını genişletecek, hatta derinleştirecek. Ama Saadet Orhun'un araştırma yaptığını öğrenecek. Saadet geçmişte yaptığı kötülüklerin izlerini de silmek isteyecek. Ama yapılan her kötülük ardında mutlaka bir iz bırakır. Orhun önce Saadet'in aile şirketinde yaptığı yolsuzluğu öğrenecek. Daha sonra Orhun, Saadet'in kötü adamları kullanarak Hira'nın anne ve babasının öldürttüğünü de öğrenecek. Keşke Saadet'in kötü bir kadın olduğu ortaya çıkmasaydı. En azından Afife'nin karşısında duracak ve Hira'ya kol kanat gelecek bir kadın olsaydı. Çünkü Hira'nın paradan çok ailesinin sıcaklığına ihtiyacı var. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.